Evet arkadaşlar. Erzincan İliç Anagold altın madeni patlayan siyanürün biriktiği menfez. Üzerine kapattırmaya çalışıyorlar. Camı açamıyorum normalde. Baş ağrısı yapıyor. Yalnız şu anda açacağım. Tarih yirmi beş Haziran iki bin yirmi iki Cumartesi günü. Saat on bir kırk, on bir otuz dokuz. Arkadaşlar yere dökülen patlayan siyanürü toplattırdılar graderlere ha, bu alandan. Daha sonrasında toprakla karıştırıp yoğunlaştırdılar. Hiçbir açıklama yapmıyorlar. Hangi alana çalıştığımızı, tehlikeli alana çalıştığımızı da söylemiyorlar. Ve şu anda şu gösterdiğim alandaki köpüklü alan, menfezin içerisi siyanür. Kimse açıklama yapmıyor. Hani Türkiye topraklarında yasak olan bir kimyasal topraklara veriliyor. Önleme alınmıyor. Ve biz çalışanları da izin alın, izin, iznimizi sormadan, rızamızı sormadan siyanürün içerisinde çalıştırıyorlar bizi. Şu anda baş ağrısından kafamızı kaldıramıyoruz.
Resmi alırsa dört yüz yirmi lira alma mi?
Şahsen kendi kafamı kaldıramıyorum baş ağrısından. Her taraf siyanür.
Şoför başı İstanbul.
Menfezin içi siyanür. Şu anda bize toplattırdıkları malzemeyi göstereceğim.
Şoför başı
Kovanın önündeki malzeme. Resmen çamur şeklinde. Toprakla karıştırılıp bu hale getirildi. Evet arkadaşlar. Erzincan İliç Anagold altın madeninde patlayan siyanür birikintileri şu anda bize temizletiyorlar. Şu birikintiler komple siyanür. Köpüklerden anlaşılıyor zaten su yüzeyindeki. Şu anda görevli arkadaş geldi. Bize işleri yaptıran. Bu gördüğünüz alan komple siyanür. Açık alana dağıtılan patlayan siyanür.
Şu anda yola serilen, doğaya serilen siyanürler toplandı greyderler yardımıyla. Bize de yüklememiz için görev verecekler. Şu anda önümdeki toplanmış malzeme siyanür. Siyanür karışımı toprak. Erzincan İliç. Anagold Adım Madeni.
Mustafa kamyonu yükleyebilirsin.
Tamam, anlaşıldı.
Kamyonu yükle, kamyonu hemen gönderme. Orada hemen rafa kaçı olacaklar.
Sen kamyonu yükle, ben öncülük yapacağım ben.
Tamam.
Malzemeyi sana zahmet yükle.
Uğur Bey dört yüz yirmi dolar.
Şu anda toplanmış siyanürlü toprağa yükleyeceğim ve arkadaşlar öncülük yapacak. Götürecekler. Hmm, ne yazık ki maalesef siyanür topraklarımızda. Bu da bir diğer görevli araç.